Memur Bey bırakın onu. Onun hiçbir suçu yok. Lütfen.
Ana, ana tamam.
Lütfen. Kadir, Kadir ne olur bir şey yapsana.
Sen merak etme.
Ya lütfen.
Merak etme, gider gitmez komiserle konuşacağım ben.
Siz burada kardeşinizle kalın.
Olmaz anne, ben de geleceğim, olmaz. Olmaz, ben burada meraktan ölürüm, biz de gelelim.
İyi tamam hadi, hadi çabuk.
Evet.
Binin arkaya. Oğlum merak etme, kurtaracağız seni, tamam mı?
Tamam, tamam. Sen üzme kendini. Olur mu?
Hasan.
Üzme kendini.
Ben çok üzgünüm.
Her şey güzel olacak. Merak etme. Başkomiserim nereden çıktı bu suçlama?
Hakkında ihbar var. Bir delil ortaya çıkmış.
Ne delili?
Buyurun oturun anlatayım.
Ana, Kadir Baba Hasan abimi kurtaracak değil mi?
Kurtaracak oğlum.
Kadir abinin vurulması yüzündense o nasılsa şikayetçi olmaz. Ama bırakırlar değil mi?
Bilmiyorum kızım. Ama ben Hasan'ın burada kalmasına izin vermeyeceğim. Ne dedi komiser? Ne oldu?
Çıkarabiliyor muymuşuz Hasan'ı?
Yarın sabah nöbetçi mahkemeye çıkacak.
Mahkeme mi? Tutuklu mu yani?
Göz altında. Yarın belli olacak kızım. Tutuklanıp tutuklanmayacağı.
Bu gece burada mı kalıyor yani?
Mecbur. Mahkemeye çıkana kadar burada.
Nasıl yani? Neden şimdi apar topar götürdüler anlamıyorum.
Eyüp şikayetçi olmuş.
Ne demek Eyüp şikayetçi olmuş? E sen bana söylemedin mi?
Gülperi şu an burada yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Telaşlanmayın. Tamam, ben gideyim şimdi bir Hasan'la görüşeyim nezarethanede, bir moral vereyim ona. Çıkaracağım onu buradan, tamam. Merak etmeyin, telaşlanmayın.
Ne oluyor baba?
Kızım bu Hasan'ın itiraf ettiği kayıt polisin eline geçmiş.
O görüntü Eyüp'ün telefonundaydı. Hasan kırdı onu.
Vallahi bilmiyorum ki, herhalde bir yedeği falan vardı. Veya başka bir kayıt vardı. Bilmiyorum. Hadi git sen. Gülperi ablanın yanına git, tamam.
Bekle burada. Geç.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın abi.
Eyvallah. Eyvallah beyler.
Komiser bey, ben Hasan Taşkın'ın annesiyim. Neden gözaltına alındı oğlum?
Babası oğlunuzdan şikayetçi olmuş hanımefendi.
Nasıl olur böyle bir şey? Asıl suçlu kendisi.
Zanlı Kadir Bey ve oğlunuz tarafından yakalanıp bize teslim edildi ama...
Bir dakika. Eyüp'ü Hasan'la Kadir mi yakalamış?
Evet doğru. Daha sonra avukatı kanalıyla şikayetçi olmuş. Savcılık da bu yeni deliller doğrultusunda gözaltına alınmasını talep etti.
Yeni delil?
Oğlunuzun itiraf görüntüsü var. Bundan sonrası malum mahkeme süreci. İzninizle.
Kadir nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Ne oldu, neyi?
Eyüp'ün peşine düşme demiştim. Hasan'ı da karıştırmışsın işin içine. Nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Sakin olur musun lütfen?
Kayıt yok demiştin. E kayıtlar elimizde diyor.
Bedriye, ben dışarıda duracağım.
İyi misin sen?
Biraz hava almak istiyorum.
Ne yapsaydım? Ne yapsaydım? Senin o lanet evde daha fazla acı çekmene göz mü yumsaydım? O alçağın tehditlerine boyun mu eğseydim? Yapamam böyle bir şey Gülperi.
E sen ne yaptın? Senin yaptığın da bu. Çocuk hapiste işte.
Çıkaracağım onu. Girse bile çıkaracağım.
Ya ne demek çıkaracağım? Bir dakika bile duramam ben. Hasan hapisteyken bir dakika bile duramam ben. Bunu sana söyledim daha önce. Bu olanların tek sorumlusu sensin. Tek sorumlusu sensin Kadir. Oğlum.
Ana.
Oğlum.
Ne işin var burada?
Özür dilerim. Engel olamadım, koruyamadım seni. Özür dilerim.
Ana senin yapabileceğin bir şey yok ki. Olması gereken oldu işte.
Hayır böyle şeyler düşünme. Senin hiçbir suçun yok.
Ana, ben bir hata yaptım. Şimdi de cezamı çekiyorum. Benim içim rahat. Ne olur sen de kendini üzme.
Çıkaracağım seni buradan. Çıkaracağım bak gör.
Çıkarmayacaksın. Bak sakın beni çıkaracağım diye saçma sapan işlere kalkışma.
Ben seni tekrar ıslah evine gönderemem. Hayır göndermeyeceğim.
Sil o gözyaşlarını. Lütfen. Bak ben buradan çıkacağım. Çıktığımda sana sımsıkı sarılacağım gerçekten. Ya ben burada yalnız değilim bak. Çocuklar da var. Hadi sen git artık. Bedriye'yi canım benim için öp.
Tamam.
Tamam mı? Nasılsa çıkınca kavuşacağız. Hadi.
Allah'a emanet ol.
Sen de.
Allah kurtarsın çocukları tekrar. Kadir, suçu ben üstleneceğim, sen de şahit olacaksın.
Olur mu canım? Olmaz öyle şey.
Hayır bak, eğer hemen itiraf edersem çıkarırlar Hasan'ı.
Ne diyeceksin peki?
Diyeceğim silahı ben tutuyordum. Sonra birden patladı, sana geldi. Hasan da üstüne atladı diyeceğim.
Bu söylediklerin Hasan'ın aleyhine bile olabilir. Farkında mısın? Mantıklı düşünemiyorsun. Bir sakin ol bakalım.
Ya Kadir çocuk hapse düşüyor. Ben buna dayanamıyorum, dayanamıyorum. Gördüm, olmuyor. Nasıl mantıklı düşüneyim? Ben bunu ona tekrar yaşatamam. Yaşatmak istemiyorum ya. Neden anlamıyorsun? Ben sana dedim, ben sana karışma dedim, ben halledeceğim dedim. Ama sen hiç dinlemiyorsun ki. İlla kendi bildiğini yapıyorsun. Al çocuğun hayatıyla kumar oynuyorsun.
Ben çocukların yanına gidiyorum. Hadi.
Gülperi abla.
Heh.
Belki de o kaydı Eyüp değil de bir başkası vermiştir.
Kızım sen nereden biliyorsun kayıt mayıt?
Çünkü Hasan bana itiraf etti. Biri de gelip çekmiş.
Ne demek bu?
Hasan babamı yanlışlıkla vurduğu zaman kendini kötü hissetmiş. Sonra bana geldi her şeyi açıkladı. Birisi de o sırada kaydı almış.
Nasıl yani Eyüp'ten başka biri de olabilir mi diyorsun?
Bilmiyorum.
Bak kızım başka bir şey biliyorsan söyle ne olur.
Tamam kızım hadi tamam. Hasan'ı nasıl kurtaracağız onu düşünelim olur mu?
Sen gelmiyor musun baba?
Nasıl geleyim kızım? Çıkacağım bir iki telefon edeceğim sonra karakola döneceğim yine.
Sabah ben de gelirim erken.
Tamam.
İyi geceler Kadir Baba.
İyi geceler.
İyi geceler.
Artemis arıyor kızım.
Ha, sağ ol anne.
Açmayacak mısın?
Ben onu sonra ararım.
Aç şunu anne. Yapmadın değil mi? Bunu yapmış olamazsın.
Hoş geldin.
Arti, hoş geldin kızım.
Niye açmadın telefonu?
E, arayacaktım canım. Yeni oturduk. Ne oldu?
Ne olduğunu biliyorsundur bence.
Az çok tahmin edebiliyorum ama.
Hasan şu an gözaltında. Adam öldürmeye teşebbüs ve yaralama suçundan.
Olacağı belliydi. Su testisi su yolunda kırılır.
Hakkında böyle bir şey diyecek kadar tanımıyorsun babaanne Hasan'ı.
Valla dışarıdan görünen o çocuk.
Anne tamam. Artemis'in morali bozuk. Üstüne gitme istersen.
Ben ona bir şey demedim ki kızım.
İşte.
Odamda konuşalım mı? Yalnız.
Tövbe tövbe yarabbim.
Telefonu verir misin?
Telefonu mu? Niye?
Arti ne yapıyorsun? Arti!
Sen çektin değil mi?
Arti ver onu bana.
Hasan'ın itirafını sen çektin.
Neden bahsediyorsun Arti?
Bak, bundan bahsediyorum. Hasan'ı hapse sen yolladın, sen sebep oldun. Ya nasıl yaparsın ya? Hasan daha benim yaşımda ya, çocuğun yaşında. Sen nasıl kıydın ona?
Yeter! Yeter! Sen hiç anneme nasıl kıydılar diye düşündün mü? Ha? Annem neler yaşıyor? Söylediklerim onun canını acıtıyor mu? Babam nelere sebep oldu diye hiç düşündün mü? Ha kızım? Bir kere bile benim yanımda oldun mu? Neler hissettiğimi, yaşadığımı anlamaya çalıştın mı? Kendini benim yerime koydun mu? Bir kere koydun mu? Arti, hiç, hiç yapmadım bunu. Varsa yoksa baban. En acısı da ne biliyor musun? Baban yetmedi. Şimdi de sen oldun Gülperi'nin avukatı. O mu taşıdı seni karnında dokuz ay? Hı? O mu üzerine titredi, baktı büyüttü seni, hastalandığında başında bekledi. O mu hayatından ve kariyerinden vazgeçti?
Anne ben bunları seni düşündüğüm için söylüyorum. Çünkü gerçekten artık durman gerekiyor. Ya bu yaptıklarını hem kendine hem bana zarar veriyorsun.
Olayların nasıl başladığını hiç hesaba katmadığın için senin için kötü şeyler yapmış olabilirim Arti. Ama ne olursa olsun bu sözleri hak etmiyorum senden. Beni sevmiyor olabilirsin.
Anne bu sevmemek değil.
Ama saygı duymak zorundasın. Ben yuvama sahip çıkmaya çalıştım. İyi ya da kötü. Bunun için mücadele ettim. Böyle karşıma geçip çocuk azarlar gibi beni azarlamandan da bıktım. Eğer Hasan eline silah alıp babasını öldürmeye gitmeseydi hapse girecek miydi? Gülperi neden sürekli bu halde? Niye başları dertten kurtulmuyor? Bunların hepsinin suçlusu ben miyim ya? O iş öyle değil kızım. Asıl o insanlar bizim hayatımıza girdiğinden beri bizim başımız dertten kurtulmuyor. Hepimiz teker teker ölümden döndük ya. Bence sen bunları bir düşün esas. Ama ama merak etme. Baban tam velayetini istiyor zaten benden. Madem bu kadar nefret ediyorsun yapacak bir şey yok.
Anne tamam sakince konuşalım.
<laughs> Gerek yok, gerek yok. Siz zaten babanla benim cezamı kesmişsiniz.
Baba!
Ağlıyor musun sen bakayım? Hasan için mi? Kızım, geçecek her şey.
Hiçbir şey geçmeyecek baba. Eyüp dağdaki kulübenin orada beni yakaladığını söylemişti. Ben ilk başta inanmak istemedim ama doğruymuş. Ben gözümle gördüm. Annem çekmiş o kaydı. Gelmiş beni takip etmiş, tuzak kurmuş. Ya ben anneme sordum. İnkar bile edemedi doğru düzgün ya. Ya bir yandan düşünüyorum ben ona da üzülüyorum. Çok çaresiz bir halde. Ama ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Sen şimdi doğru Gülperi ablanın evine git, ben de geliyorum oraya, tamam mı? Hiçbir şey anlatma ama.
Tamam.
Ben bakarım. Artemis?
Kızım.
Gülperi abla burada kalabilir miyim?
Tabii, tabii her zaman. Ne oldu, yukarıda bir şey mi oldu?
Yo, ben sadece orada kalmak istemedim.
Tabii geç içeri. İyi akşamlar Canan Hanım. Ya kusura bakmayın, evet bu aralar böyle oldu. Tabii tabii yarın gelecek mutlaka. İyi akşamlar size de.
Ana, ben seninle birlikte abimin yanına gitmek istiyorum. Okula gitmek istemiyorum.
Ama bak öğretmenin ne diyor? Derslerini çok aksattı diyor. Yarın gelsin mutlaka dedi. Tamam mı? Yarın okula gideceksin.
Tamam ama sen üzülme diye gideceğim.
Ne yaptın sen ha? Ne yaptın?
Artemis'le konuştun değil mi?
Kadir oğlum.
Anne karışma sen. Karışma, geç içeri. Ne yaptın sen?
Ne yapsaydım ya, ne yapsaydım? Çocuğun teki eline silah almış babasını öldürmeye gidiyor. Yanlışlıkla seni vuruyor. Ve bu çocuğun peşinde de bizim kızımız dolanıyor. Ne yapsaydım? Ayrıca ben bir avukatım, Eyüp de benim müvekkilim.
Öyle mi? Tek derdin bu. Ha? Öyle mi? Bu mu tek derdin?
Kadir bak dinle beni.
Kes sesini yeter. Kes!
Ya hiç mi vicdan merhamet kalmadı sende be kadın? Ha hiç mi vicdan merhamet kalmadı? Hiç mi elin titremedi o kaydı yaparken? Ha hiç mi yüreğin sızlamadı gidip onu polise verirken? Hiç mi sormadın kendine ben ne yapıyorum diye ha? O çocuğu o deliğe tıkarlarken bu kadar mı gözün döndü?
Döndü evet. Hiçbir değerim yok gözünde ya. Benden başka herkesin değeri var. Bir tek benim mi yok? Ben bunca zamandır acı çekerken hiç beni düşündün mü bir kere? Bir kere.
Bana bak, gideceksin, çıkacaksın mahkemeye. O kaydı kendinin yaptığını itiraf edeceksin.
Hayır.
Yapacaksın.
Yapmayacağım.
Yapacaksın. Usulsüz delil elde ettiğini bir şekilde itiraf edeceksin. Hasan'ı ancak böyle kurtarabilirim, anlıyor musun beni? Bunu yapacaksın. Ben de yaptığım bütün bu rezillikleri unutacağım.
Yapmayacağım. Artık senin için acı çekmeyeceğim Kadir. Senden hiçbir beklentim yok artık. Bu yaptıklarımı da beni terk edip Gülperi'ye gitmene say. Seni severek ve değer verdiğim o yirmi yıla say. Kaybettiğim bebeğime say.
Hadi be.
Artemis'e de söyledim, sen de duy. Siz baba kız bir oldunuz, bütün suçu bende arıyorsunuz ama asıl suçlu aşağıda. Mağdur edebiyatı yapıp başımıza açmadığı bela kalmadı. Ve sana söylüyorum, eğer kızımın başına en ufak bir şey gelirse bütün sorumlusu sensin, suçlusu sensin. Sen o kadınla yaşamaya devam ettiğin sürece kızımızın başı beladan kurtulmayacak.
Yüzünü bile görmek istemiyorum bir daha.
<laughs>